İnsanın kendini bilmesi aslında böyle bir şey. Ayın başında o ay hiç kitap okumayacağım çok net biliyordum yani. Canım istemiyorsa okumam.
Saime Hanım hız kesmeden bahane üretiyor.
Cengiz Aytmatov'u biz dolandırmışız arkadaşlar. Çok utandım. Belki bunun son sayfalarını Bergama'ya gidip okuyabilirim de. Yapar mıyız öyle bir çılgınlık?
Yapmaz mıyız ya?
Ahmet Ümit'in kendisinin katılmasını çok istiyoruz. Kitap kulübü toplantımıza Ahmet Ümit'in gelmesi kadar güzel bir şey olabilir mi? İmzalı gelince bu kitabı biz mümkün değil okuyamayız. O yüzden biz bunu böyle çerçeveletip asacağız. <laughs> Bu aralar kafayı size taktım ve kolay kolay benden kurtulamayacaksınız. E doğal olarak niye gelmesin ki? Bana bilmiyorum gelirmiş gibi geliyor. En azından kendimi mi kandırıyorum acaba? Ya kapatacağım, herkesi engelleyeceğim, sadece Ahmet Ümit'le ben tanışacağım.
Şifreli.
Ha ne güzel olur ha. Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk kez izleyenler için ben Saime. Bugün düzenli olarak çektiğimiz ay sonu okumalarım ve önümüzdeki ay okumayı planladığım videolar videosu ile karşınızdayım. Şimdi ilk olarak söylemek istediğim birkaç tane durum var. Geçen ay Ağustos ayıydı biliyorsunuz ve e, hep böyle şey vardı. Ayın başından aslında ayın ayda yani o ay hiç kitap okumayacağım çok belliydi. <laughs> Ayın başında bile okuyacaklar listesi hazırlamadım. Dedim ki kafamın estiği kitabı canım hangisini istiyorsa onu okuyacağım dedim ve canım hiçbirini okumak istemedi. Nasıl? <laughs>
Bana hangi taraf okudukların gibi düşündüğünde
Dur bak ya, spoiler vermeyelim, spoiler vermeyelim. Ya Ağustos ayında ben de kitap okuyacağımı düşünmüyordum çünkü İzmir'deyiz, inanılmaz sıcak. Yani böyle bir sürü kendi kendime türettiğim bahanelerim vardı. Bu nedenle kitap okuyamayacağım bir ay olduğunun ben çok farkındaydım. Bu nedenle kendime aylık okuma hedefleri zaten belirlememiştim. Nitekim de öyle bir ay oldu. Ya insanın kendini bilmesi aslında böyle bir şey. Ben ayın başında o ay hiç kitap okumayacağım çok net biliyordum yani.
şaşırdık mı?
Asla.
Evet. Şaşırdık.
<laughs> Yani ben şaşırmadım ya.
Niye şaşırmayalım?
Her her zaman da böyle yüksek e, pota, okuma potansiyeli, o disiplinde kitap okuyacağız diye bir şey de yok. Bunu da göstermek istedim aslında bir nevi. Çok rahat bir şekilde karşınızda bunu dile getirmek de istedim. Yani ben buraya okudum diye birkaç kitap da koyabilirdim yani.
Şöyle bir parmak falan şıklat, bir ampul yak burada. Böyle aklıma yeni bahane geldi. Saime yeni bahane türetti az önce.
Ama sürekli bir kitap okuyacağız diye bir şey yok ki. Canımız istemiyorsa mesela ben kendime zorla kitap okutturamam. Canım istemiyorsa okumam.
Saime Hanım hız kesmeden bahane üretiyor.
Ya aynen öyle. Yani o yüzden de geçen ay yine dediğim gibi çok düşük performansla e, atlattığım bir ay oldu dedim. Ama şöyle bir şey var. O ay çok baba bir kitap okudum. Oğuz Atay Tutunamayanlar nereden baksan üç dört kitap yerine geçecek bir kitap. E, okuması zor, kurgusu karışık, e, kalın bir kitap ve kitap kulübümüzün kitabıydı. Bu nedenle okudum. Zaten büyük ihtimal kitap kulübümüzün kitabı olmasaydı bunu da okumazdım. Ama nitekim iyi ki okumuşum dediğim bir kitap oldu. Aşırı beğendim.
Başlarda çok zorlandım. Bence başlarda demeyeceğim, ortasına kadar ben çok zorlandım. Ama sonra özellikle son kısımlar iyice böyle karakterler oturduktan sonra, o Turgut'un yolculuğa çıktıktan sonra, e, Selim'in günlüklerini okumaya başladıktan sonraki kısımlar beni çok derin etkiledi. Yani özellikle dört yüzden sonra diyeceğim. dört yüzden sonra yedi yüz elliye mi bilmiyorum işte o zaman yani sonuna kadar çok güzeldi. İnanılmaz bir kurgu vardı. İnanılmaz bir tutunamayanlar vardı. Çok beğendim. Çok çok beğendiğim kitaplar arasına girdi diyebilirim. Bu arada direkt Ağustos ayı okuduğum kitaplar Eylül ayı okuyacağım kitaplara başlamış olduk. Şu an Ağustos ayında okuduğum kitaplarla, e, devam ediyorum ve Ağustos ayının ilk okuduğum kitabı da Oğuz Atay Tutunamayanlar'dı efendim.
Ben bu şimdi videoların kapaklarını genellikle bana hazırlatıyorsun bu tarz işte Eylül, Ağustos falan diye.
Evet.
Ee, Ben burada böyle kapağa küçük bir dokunuş yapmayı planlıyorum. İşte hayaller, gerçekler diye.
Ay, hayaller hayatlar diye. Ama öyle deme ya. Gerçekten çok güzel bir kitap okudum bu ay. Yani zor bir kitap. Bunu insanlar on beş günde falan okuyor. Öyle düşündüğümüzde bence bir haftalık okuma, okumama performansım olmuş gibi düşünebiliriz bence ki dediğim gibi çok çok severek okuduğum bir kitaptı. Diğer okuduğum kitapsa Otostopçunun Galaksi Rehberi'nin ilk kitabıydı. E, bunu birazcık daha böyle okuma performansım artsın diye başlamıştım. Ki nitekim gerçekten çok eğlenceli bir kitap. Özellikle şey Star Trek e, Discovery. Discovery hangi şeydi? Bir adı var mı onun? Sadece Discovery'nin bir adı var mıydı önden?
Atılgan mı? Yani şey. Ha, yani ben Türkçesini... Türkçesi neydi ya şeyin, geminin?
Türkçesi mi var? Discovery direkt.
Tam da e, gemi...
Discovery araştırma
Tam Türkçe izlersen sen Türkçe takip ediyordun bir ara ya onu.
ama yine Discovery'di adı.
Tabii Discovery'de hatırlamıyorum şeyini.
Star Trek'in devamı mı o ya?
İzleyen sensin. Hiçbir fikrim yok.
Evet, bilmiyorum da Discovery Netflix'te şey var. üç sezonluk bir Discovery e, şeyi var. Böyle uzay filmi e, dizisi.
Dizisi.
Benim zaten çok sevdiğim bir alandır ve çok çok severek izlemiştim. Böyle aşkla izlemiştim. Hatta bir kere daha izlemeyi düşündüğüm bir e, dizi ki çok nadirdir benim bir daha. E, Star Trek'in devamı.
Discovery.
Discovery kesin adı da işte o, o çok seviyorum ve gerçekten çok böyle şey e, altyapısı da dolu bir dizi. Böyle dizi önerisine geçtim birden. Böyle Otostopçunun Galaksi Rehberini izlerken hep aklımda o orası canlanıyordu. Hep o uzay gemisi, hep o e, böyle atılgan falan muhabbetleri. E, hep onlar canlanıyordu. O yüzden ben çok eğlenerek okudum. Devamını da çok eğlenerek okuyacağımı düşünüyorum. Böyle hemen bitmesin diye birazcık böyle sindire sindire okudum. Bu bitti tabii. E, Oğuz Atay'ı da okudum. Yani Ağustos ayında aslında temelde sadece iki kitap okuyabildim diyebilirim. E, verimsiz bir ay diyemeyeceğim. Kendi açımdan en azından Oğuz Atay okudum ve e, çok eğlenceli de bir kitap okudum. Ben aslında çok e, şey değilim yani, performansından mutluyum diyebilirim kendi açımdan Ağustos ayında.
Yani şimdi bir senin performansın var, bir de benim performansım.
Evet, o, o zaman dırın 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 küçük bir ara veriyoruz ve Okan Bey'in bu ay okuduğu kitaba geçiyoruz. Şöyle, e, Okan, bundan sonra arada senin okuduğun kitaplardan da bahsedelim. Sen de okuduğun kitapla ilgili küçük yorumlar yap. Ama küçük. Senin çok konuşkan bir insan olduğunu bilmiyorlar çünkü. <laughs>
Bence yavaş yavaş fark ediyorlar.
Albert Einstein'dan Benim Gözümde, Gözümden Dünya kitabı, felsefi ve siyasi yazılar. Ee, bilim kitabı. Arada böyle bir bilim kitabı önerileri de geçmiş oluruz diye düşünüyorum. Kitapla ilgili genel düşüncen ne?
Yani e, şimdi öncelikle çok fazla fikir sahibi olmadığım hayatlara dokunuş yapıyor aslında. Yani e, farklı insanların, farklı bilim insanlarının ya da bu dünyaya dokunmuş insanların üzerine e, konuşmaları, mektupları ya da farklı böyle e, açıklamaları var. Yani beni aslında daha farklı şeylere incelemeye itiyor bu kitap. Çünkü gerçekten yani evet bir söylüyor. Yani oradaki bahsettiği bir bilim insanının e, kafamda ismen bir yeri var ama ne yapmış, neler yapmışı öğrenmeye itiyor.
Yani Lorentz'ten falan konuşmuştuk. Onu mu diyordum?
Evet evet.
Evet.
Yani belki o kullandığımız fizik terimlerinde isimlerini vermiş insanlar var ama onu bir insan olarak ele alıp onun hakkında yorum yaptığı için ya bak siyasi olarak, politik olarak, işte dünya görüşü olarak bunları kazandırmış diye farklı bir bakış açısıyla yaklaşabiliyorum.
Evet, terimler içinde biliyoruz da.
Aynı zamanda Einstein'ın biraz da gerçekten böyle kafasının içini, düşüncelerini, fikirlerini anlayabiliyorsun. Yani çok bilim yanı yok ama yani bilim yanı dedim böyle fiziksel kanunlar yok.
Ki ağır gelir zaten.
Ağır gelebilir ama onun haricinde böyle biraz alayım elimin altında olsun ya birkaç sayfa okuyayım, birkaç bölüm okuyayım şeklinde çok güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum.
Aynen. Keyifli diyorsun.
Keyifli yani.
Ha, güzel. O zaman yakında bir Okan Bey'den bilim kitap öneri videosu gelir mi diye soruyor arkadaşlar.
Okursam neden olmasın?
Evet, biriksin birazcık da e, güzel böyle aralarından en beğendiklerini önerdiği bir video neden çekmeyelim. O zaman e, geçen yazın verimsizliğinin üzerine şimdi güzel bir Eylül ayı planı programını geçmek istiyorum. Bu ay okuma performansım çok iyi. Bu videoyu ayın dördünde çekiyoruz bugün. Birazdan montajını yapıp ve yükleyeceğim ve dördüne kadar ki okuma performansım bile beni çok tatmin ediyor. Eski okuma düzenime döndüm diyebilirim her halükarda. Videolardan tut da e, Instagram'daki paylaşımlarıma kadar eski performansıma döndüm diyebilirim.
Bu Shift Delete'in e, şeyi oluyor bazen. İşte gece yarısı acil video. Böyle yeni bir ürün tanıtacaklar.
<laughs>
Saime Hanım'ın hafta sonu acil videosu geldi arkadaşlar.
Aynen, yetiştiremediğimiz için şimdi yavaştan o zaman bu ay okumayı planladım. Aslında aralarında okuduklarım da var ama çaktırmayacağım diyeceğim, postitlemişim. <laughs> Arada okuduklarım da var. E, onları önümüzdeki ay artık konuşacağız. Bu ay okumayı planladım. İlk kitap Tembellik Hakkı. Aslında bu ay birazcık daha kısa, kendimi yormayacak ve e, okuma performansımı arttıracak kitaplara ara ara yer vermeye çalıştım. Çünkü böyle arda arda çok kalın kitap okuduğumda böyle okuma sayım az olduğu için de demoralize olabilen bir insanım kendi açımdan. O nedenle de bu ay böyle okuyacağım güzel kitapların başında Tembellik Hakkı geliyor. Ki nitekim okudum ama dediğim gibi ay sonu konuşacağımız bir kitap. Diğerisi ise yine ismini hiçbir zaman telaffuz edemedim. Jules Verne'den E, Zakarius Usta diye tahmin ettiğim bir kitap ki Jules Verne'i ne kadar çok sevdiğimi herkes bilir. E, üçüncü kitabımsa yine bana yazar tarafından hediye edilen Burak Ekici Suskunluk Sarmalı kitabı olacaktır. Bunu da çok merak ediyorum ve heyecanla okuyacağımı düşünüyorum. E, bir sonraki kitabım yine Sait Faik Abasıyanık'tan Az Şekerli kitabı. E, ben aslında Sait Faik çok seveni olduğunu biliyorum ama ben çok yazara ısınabildiğimi düşünmüyorum. En azından kendi adıma konuşmak gerekirse ben çok öykü insanı değilim bence. O nedenle bu ay kesinlikle okuyacağım. Hatta bu akşam başlamayı planladığım kitapların başında da yine e, Ezgi Özbek Şenel'in Kartela kitabı. Ee, Ezgi Hanım imzalı bir şekilde yollamıştı bana. Bu ay artık okuma listemde kendisi. Bu akşam başlıyorum kitaba. Bir sonraki kitabım yine Otostopçunun Galaksi Rehberi'nin ikinci kitabı olan Evrenin Sonundaki Restoran. Bu arada şey, Otostopçunun Galaksi Rehberi'nde şöyle bir şey var. Hep içinde geçiyor bunlar. E, hatta şu anda bu kitabın sonunda şey e, konuşuldu. Ev, hadi evrenin son, hayır spoiler değil. Hadi evrenin sonundaki restorana gidelim dediler. E, evrenin sonundaki restoranda ikinci kitap. Büyük ihtimal olay örgüsü komple burada geçecek.
Dedim herhalde böyle kitabın son cümlesini söyleyeceksin bize.
Hayır hayır hayır. Spoiler. Bu niye karışık ya? Şu an şu an çok demoralize oldum. Hatalı basın değil ama neyse dur. Okan Bey vereyim, o baka koysun. Evrenin sonundaki restoranda e, açıkçası Galaksinin Otostopçu Rehberi nasıl okuyacağım bilmiyorum. Bir oturuşta hepsini okuyasım var. Kesinlikle hepsini okuyasım var. Ama birden okuyup bitirmek istemediğimde için ay ay birer tane koyabilirim ya da bu ay vaktim kalırsa diğer hepsini de okuyabilirim. Hiç kendime hiçbir şekilde güvenmiyorum nasıl olacağına. Uzun süredir elimde olan Türk Edebiyat klasiklerinden Ömer Seyfettin'in öykülerinden oluşan bir kitap var elimde. Bu da çok uzun süredir elimdeydi. O yüzden bu ay bunu okumak için kendimi zorlayacağım. Umarım okuyabilirim, zaman ayırabilirim kitaba. Yine Aytmatov'dan. Aytmatov'da şöyle bir sıkıntımız var. Ee, Aytmatov'da Ötüken Yayınları, bunu Instagram'da paylaşmıştım ve şok olmuştum. Ee, geçen gün D and R'a gittim ve D and R'da şöyle bir şey vardı. Ee, Aytmatov'un başka bir yer, K T B Yayın Evi diye bir yayın evi full böyle kitaplarını basmış ve oraya güzel bir stand ayarlamışlar. Dedim ki arkadaşlar daha önce bu yayın evinden okuyan var mı, nasıldır falan, çok güzel de basmışlar böyle tasarımlar falan. Ondan sonra mesajlar gelmeye başlayınca şok oldum. Ötüken'in telif hakkı e, alınmış ve e, K T B nasıl telaffuz ediliyor? Adını da tam bilmiyorum ama böyle K T B diye hatırlıyorum ya. Öyle bir şeydi, yayın evine verilmiş. Allah Allah falan dedim. Oysa ki Ötüken e, yayın evi Cengiz Aytmatov'un telif ücretlerini hiç ödememiş. E, şimdiye kadar hiç telif ücreti ödememiş. Bildiğiniz Cengiz Aytmatov'u biz dolandırmışız arkadaşlar. Yani e, kaç dil ya? yetmiş dile çevrilmiş bir yazardan bahsediyoruz ve tek dolandıran ülke olarak da tarihe geçtiğimizi söyleyebilirim. Çok utandım yani. Bu konuda gerçekten çok utandım.
Ee, Ötüken Yayın Evlerinden almak istemiyorum. Bu elimde vardı. Ama diğer şimdi Toprak Ana falan da Ötüken'de. Ben e, hani bütün yazarın aynı yayından olmasını çok istiyorum kitaplarımın hepsinin. Ama bütün hepsini K T P'ye de geçebilirim. Çünkü Aytmatov okumaya bayıldım. Yani Toprak Ana ile birlikte aşık oldum. Beyaz Gemi de zaten elimde vardı diye şu an okuyacağım. Ama diğer bütün kitaplarını okumak istiyorum. Mesela Cemile, herkes Cemile'yi oku demiş. Ondan sonra Günol Rastabedir'i oku demiş. Herkes böyle çok fazla öneri vermiş. Çünkü herkes anladığım kadarıyla Aytmatov aşığı diyebilirim. Çok güzel yani. Bir story attım ve en çok herhalde o story'e cevap attım. E, story olabilir. İnanılmaz güzel yorumlar ve cevaplar geldi yazarla ilgili ki ben de öyle yani ilk kitabından vuruldum diyebilirim. O nedenle yavaş yavaş her ay böyle olabildiğince Aytmatov'a da yer vermek istiyorum. Yine bir sonraki kitabımsa Başımın Belası, Marcel Proust'un üçüncü kitap, e, kitabı Guermantes tarafı. Ee, nasıl bir serüven olacak bilmiyorum. Dördüncü, beşinci kitaptan sonra açılıyor diyorlar. O kadar sabredebilir miyim onu da bilmiyorum. Kitap kulübüyle okumasak kesinlikle bırakacağım bir kitaptı. Ancak şu an kitap kulübüyle okuduğumuz için böyle zorunlu olaraktan okuyorum. Hiç zevk almıyorum. Hiç mutlu değilim. Ee, daha söyleyebileceğim bir sürü kötü yorum var. Ancak e, sessizliğimi koruyup bütün kitaplar bittikten sonra tüm yorumlarımı e, söylemek istiyorum. Ama şu an için zorunlu olarak bu ay okuyacağım kitapların başında geliyor. Şimdi asıl ayın güzel kısmına geldiğimizde ise Ahmet Ümit. Bu ay Ahmet Ümit Kitap Kulübü kitabımız olarak seçildi. Yeni kitabı Kayıp Tanrılar Ülkesi. Çok istiyorum okumak, çok heyecanlıyım. Böylece başlamak istiyorum. Bayağı kalın, uzun e, bir kitap. Valla çok heyecanlıyım. Bu kitapla ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim. Bergama'da. Çok fazla Bergama'da geçiyor. Ve bilin bakalım kimin elinde Bergama ile ilgili kitap var. <laughs> Okumadıklarım arasında Zeus Suna. Zeus Suna biliyorsunuz Bergama'dan, buradan yani İzmir Bergama'dan komple kaldırıp Almanya'ya taşındı. Ve benim anladığım kadarıyla kitapta da bu olaylar geçiyor. O nedenle ilk böyle o olayların olay örgüsünü daha iyi anlamak için bu Zeus Suna kitabını okuyacağım. Tamamen bu arada çok ağır bir kitap ve bilimsel, hani birazcık etnik ögelere dayanan bir kitap. Böyle roman gibi düşünemeyiz. Kurgu dışı bir kitap. Böyle zaten çok merak ettiğim bir olaydı. Benim daha önceki videomda da bahsetmiştim ki benim Bergama vlogum da var. Bergama'yı merak edenler için inanılmaz güzel bir yer. Oraya da, o vloguma da bakabilirsiniz. O vlogumu da unutmazsam buraya bir yere bırakıyorum. Ee, böyle ilk bunu okuyacağım, sonra bunu okuyacağım. Belki bunun son sayfalarını Bergama'ya gidip okuyabilirim de. Yapar mıyız öyle bir çılgınlık?
Yapmaz mıyız ya?
Vallahi çok güzel olur. Ne zaman? Geçen yıl mı gitmiştik biz Bergama'ya en son? Yani bunun son sayfalarını gidip Bergama'da okumak istiyorum. Ya antik tiyatroda. Biliyorsun o antik tiyatroda dünyanın en dik eğimine sahip antik tiyatro. yüzde yetmiş bir eğime sahip. Ya orada okuyabiliriz belki. Nasıl güzel olur ya. Vallahi şu an düşündüm. Ha, bu kitapla ilgili şöyle bir şey de var. Onu da söylemek istiyorum. Ee, biz bu kitap kulübüne, e, kitap kulübü kitabına şeyi çok istiyoruz.
Ahmet Ümit'in kendisinin katılmasını çok istiyoruz. Kendisine mail attım. Biliyor, bilmiyorum, görmedi. Görse kesin cevap verirdi diye düşünüyorum. Instagram'dan da yazdım ama gördüğünü düşünmüyorum. Eğer görürse de çok mutlu olurum. Ahmet Ümit eğer bizim kitap kulübü toplantımıza katılırsa çok çok sevinirim. Ee, bilmiyorum nasıl ulaşacağız ya. Böyle akıl tavsiye verecek, verebilecek olan varsa aşağı yorum olarak mutlaka bekliyorum tavsiyelerinizi. Yani kitap kulübü toplantımıza Ahmet Ümit'in gelmesi kadar güzel bir şey olabilir mi?
Yani şu an okuyacağım zaten. Ben de kararlıyım yani sizinle birlikte okumayı.
Aynen bu ay. <laughs> Bizim yakında bir alışveriş videomuz gelecek, orada görürsünüz zaten.
Okumaya.
<laughs>
Kaç tane Ahmet Ümit aldık acaba?
Bilmiyorum niye bu kadar çok kitap aldık Ahmet Ümit'in. Her şey nasıl oldu biliyor musunuz? Bu kitap, ben aldım bu kitabı ve bu kitap bizde imzalı geldi.
Sen almadın, ben aldım.
Ya işte.
Kendim aldım o kitabı.
<laughs> İmzalı gelince bu kitabı biz mümkün değil okuyamayız.
Elletmem ki.
<laughs> Aynen. O yüzden biz bunu böyle çerçeveletip asacağız. <laughs> O yüzden iki tane daha kitap aldık yine Ahmet Ümit'in kitabı. Okan dedi ben sana kendi kitabımı okutmam, kendin al falan derken bir şu an elimizde tonla Ahmet Ümit'in bu kitabı var. O nedenle Ahmet Ümit'e de yalvarıyoruz. Ne olur kitap kulübüne gel Ahmet Ümit Bey. Ne olur.
Hani öyle bir söyledin ki ne olur bize kitap hediye et Ahmet Ümit <laughs> diyeceksin zannettim.
Yok vallahi biz kitaplarımızı kendimiz aldık. <laughs> Ya sadece toplantıya bir on dakika katılsanız bile bizim için yeterli olur. Günün birinde umarım, umarım burada kafemizde de biz ağırlayabiliriz ve bir imza gününü düzenleriz. Çünkü burada inanılmaz keyifli geçeceğini düşündüğüm bir imza günü olabilir bence. Yani şöyle söyleyebilirim, bu aralar kafayı size taktım ve kolay kolay benden kurtulamayacaksınız. Bu videoyu izlemeyeceğinizi biliyorum ama yine de sanki izleyecekmişsiniz gibi kameraya bakaraktan konuşuyorum. Umarım hem kitap kulübümüze hem de kafemize gelme şansınız olur ve beraber e, video çekme şansımız olur. Çok çok istiyorum. Yani şu aralar en çok taktığım konu bu diyebilirim. E, bu ayda okuyacağımız kitapların başında yine hem kitap kulübü kitabımız olması hem de aylık okuma planlarımda Ahmet Ümit'in Kayıp Tanrılar Ülkesi var diyebiliriz. Yani şu an başı çekiyor. Şu Zeus'un ile ikisini ay sonuna bırakacağım. Çünkü kitap kulübümüze yakın okuyup birazcık daha bilgilerimin taze taze kalmasını istiyorum. Yani şöyle söylediğim, aa asıl bir tane de şöyle bir şey var. Oğuz Atay'ın kitabı var. Korkuyu Beklerken. Kitabın adını unuttum. Hangi kitabımız var ya?
Sayın Hanım soğuk terler döküyor.
Aldım da açmadım. Şöyle bir şey, kitabı yeni aldım. Ee, bayağı dört yüz elli sayfa, kalın bir sayfa diyebiliyorum. Korkuyu Beklerken miydi ya? Hayır ya, Korkuyu Beklerken biz okuduk. Ne? Tehlikeli Oyunlar ee, kitabı galiba, emin değilim. Oğuz Atay'ın bir kitabı daha var. Kitap Kulübü kitabımız. Biliyorsunuz her ay birer tane Oğuz Atay kitabı okuyoruz. Bu ayın kitabını aldım. Ancak e, kargoları açamadığım için, videoda açacağım için biriktiriyorum. O nedenle açamadım. Bu ay bir de o kitabımız var ki o kitabımız da yine kalın ve zor bir kitap diyebilirim. Şöyle baktığımda dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki kitabım var. E, aşağıya yorum bırakmanızı çok rica ediyorum. on iki kitaptan sizce bu ay sonunda kaç tanesini okuyabileceğim? Kaç tanesini okurum?
sekiz. Garip bir şekilde inanıyorum sana bu sefer.
sekiz, güzel. sekiz tanesini okurum.
Ben de kendim için bir rekor teklif sunuyorum. on.
on mu?
Evet.
<laughs> Öyle rekor mu olur? on iki diyeceksin.
on iki tamam. on ikisini de okurum ya. Rekor. E, hangimiz kazanırsa ne yapıyoruz?
Ben kaç demiştim?
sekiz demişti.
<laughs> beşe düşürebilir miyiz? <laughs>
<laughs> Bilmiyorum artık, ona bir bakarız. Ay sonunda çok merak ediyorum kaçta kaçını okuyabileceğim, hedeflerimin ne kadarına ulaşabileceğim. Ee, bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Sizin var mı eklemek istediğiniz? Geçen aya bak, bu aya bak. Ya insanlar diyecek ki Saime biraz realistik ol. Yani sen geçen ay bu kadar kitap okumuşsun, bu ay bu kadar kitap okuyabileceğini düşünüyor musun diye bir söylemesi lazım. Ama bilmiyorlar ki beni e, azım ettiğimde, inandığımda, kendime güvendiğimde neler yapabileceğimi. Bu ay umarım bu kitapların hepsini okuyabiliriz diye düşünüyorum. Ve söyleyeceklerim bu kadar diyorum. Senin söylemek, eklemek istediğin bir şey var mı?
Eylül ayında ne okuyacağım onu düşünüyorum ben de şu an.
<laughs> Bir tane kitap okuyacağım zaten. <laughs> Güzel. O zaman bu videomuzu buraya kadar bitirelim ve bu videomuzun emojisi de kırmızı kalp olsun. Aklıma öyle geldi. Bu videoyu buraya kadar izleyen herkes aşağıya kırmızı kalp bırakırsa mutlaka yorumlarınıza geri dönmüş olacağım. Verdiğimiz emojiler hiç aşağıda olmuyor. İnsanlar daha sonra <laughs> yanıltıyoruz. O nedenle kolay emojiler verelim. Kırmızı kalp bence gayet güzel. Mutlaka bütün yorumlara geri dönmüş olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Beni Instagram ve YouTube'dan takip ederseniz de çok çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ahmet Ümit gelir mi sence?
Neden olmasın? Bence
Ya ben görmüyor mesajlarımızı. Yani yüz binden fazla takipçisi var. Doğal olarak mesajları görmüyor. E, görmediği için de tabii doğal olarak gelemiyor. Ben aslında görse geleceğini düşünüyorum açıkçası. Çünkü gerçekten güzel bir kitap kulübümüz var. Yani herkes e, çok tatlı. Ayrıca hani çok küçük bir kitap kulübü de değiliz. Artık Kaktüs Kitap Kulübü inanılmaz büyüdü. E, doğal olarak niye gelmesin ki? Bana bilmiyorum gelirmiş gibi geliyor. En azından kendimi mi kandırıyorum acaba?
bilmiyorum, gelirse gerçekten çok güzel olur. Yani sonuçta e, yani şey güzel olur değil.
Çok keyifli olur ya.
Yani kitap kulübü için çok güzel olur, harika olur değil. Bizim Ahmet Ümit'le o ortamda buluşmamız bizim için ya da <laughs> aynen güzel olur.
Evet. Tabii canım, ben şu an sadece kişisel çıkarlarımı düşünüyorum yani.
<laughs> Toplantıyı kapalı toplantı yapacak Saime Hanım.
<laughs> Hatta kapatacağım, herkesi engelleyeceğim, sadece Ahmet Ümit'le ben tanışacağım.
Şifreli.
Ha ne güzel olur ha, çok iyi olur. <laughs> Hocam kimse gelmemiş, kusura bakmayın, artık biz bir <laughs> sohbet edelim falan diye. Bakalım hayırlısı.
Sana emoji savaşı açıyordum az kalsın.
Ne emojisi?
Diyecektim böyle sütunlar olsun şöyle böyle falan değil.
Ya onu nasıl bulacaklar?
Galiba ben çok fütüristik böyle çok <laughs> uçuyorum galiba.
Evet evet. Bulunmuyor, bulunmuyor. Bulunmuyor.
Artık emoji önermeyeceğim.
Aynen. Bence de önerme.
Arkadaşlar siz yine de sütunlu emoji bulun.
<laughs> Hayır hayır.
Sütunlar böyle.
İnsanları kandırma.
Medusa var mıdır acaba?
Zannet.
Aa, Saime Hanım gitmiş, kapatayım.